Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber odadan, yani bu görmüş olduğunuz mutfaktan son çıkan kazanacak. Görüntü birazcık, ben şuraya bakıyorum, oraya geliyor. Değişik şeyler oluyor.
Arkadaşlar.
Son sözlerimizi alalım, başlıyoruz.
Enes bu daha da son
Oğlum yapma. İddialı mısın değil misin? Bir laf söyle bize.
Ben buna çıkabilirim 15 dakika içinde falan.
Ya kazanır mısın? Onunla ilgili şeyler söyle.
Ben de kazanırım.
Sadece sen iddialı Ben buraya kazanmak için geldim.
Ben de kazanırım.
Buranın şampiyonu ben olacağım. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu video birazcık sıkıcı olabilir ama taş kağıt makas yapacağız. Belki arada yazı tura da yapabiliriz. Evet.
Evet. Sorusu.
Arkadaşlar ilk ne yapacağız? Bu üçümüz birden taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden kişi cezayı alacak. Hadi.
Taş, kağıt,
makas. Muhammed de Sare beni yendiler. İkiniz aranızda yapıyorsunuz.
Ne?
Aa, ben kaybettim. Aynen. Ben direkt cezayı alıyorum arkadaşlar. Tek ayak üstünde 10 saniye.
Düşersen kaybediyorsun.
Evet, düşersen odadan çıkıyorum. Tamam, başlayın. Ona kadar saymayın.
1, 2, 3, 4, 5. Ama tutunuyorsun.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam. Evet. İlk cezamız bitti. Şimdi bir ödül oyunuyla karşınızdayız. Ödül oyunumuz neydi? Ödülümüz neydi? Biz ne yapacaktık ödül olarak?
Ama yeni bir ödül buldum.
Tamam, ne ödül olarak?
Ekmek.
Ha, hayır hayır, bulduk. 30 saniye boyunca dışarı çıkıp dışarıda gezmek olacak.
Hayır, bir dakika boyunca.
60'a kadar saymayı biliyor musunuz siz? Ha, Mehmet biliyor. Mehmet sayar 60'a kadar. Tabii siz kaybedersiniz. Neyse, hadi şimdi taş kağıt makas yapacağız bakalım.
Taş.
Niye?
İşte.
Niye?
Tamam.
Ha, çıkmak yok yani, çıkarsın da niye? Böyle hiçbir şey olmadı daha, cezaya gelmedi, bir şey olmadı.
Ya o zaman ben 60 saniye bana çıktım da
Bir ödülü kazanınca çıkacağım.
Bir dakika 10 saniye olmuyor mu kazanırsam?
Bir dakika 10 saniye, yani 70 saniye. Tamam hadi.
Taş,
Kağıt, makas. Ben Mehmet'i kestim. Sare'yi de kestim. Ödülü ben kazandım. Mehmet 70'e kadar sayıyorsun. Ben de dışarıda geziyorum. Ben de dışarı... Tabii 70'e kadar say. Bak, birazcık da şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki 70 saniye içinde bu odada olmazsam mecburen elenmiş olacağım. Evet ve ben dışarı çıkıyorum. 70'e kadar sayın. 70 saniye içinde burada olmazsam elenmiş olacağım.
Ben ona kadar sayarım.
Hayır, direkt Mehmet saysın yani. Karıştırma şimdi. 70'e kadar saymaya başla. Bay bay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22,
Ben çayımı getirdim arkadaşlar. Daha devam edin.
Aa, zaten 20
25'te kalmıştınız.
26.
26, 27.
Ne kadar? Sonra kaç kalmış ya?
Ya 29'dan devam edin.
Ha, 30, 31, 36, 34, 35, 36 ya. Sen de ben karıştırıyorum ya.
Tamam.
Ama bak sana işte.
La la la. Geldim. Ay pardon, vermedim. Evet geldim. Kaçta kalmıştınız en son? Kaçta kalmıştınız? 70 geçmemişti değil mi? Geçmemiş, tamam. Her birinize birer birer sürprizlerimizi getirdim. İlk bu şeker Muhammed ve Sare'nin dişi ağrıyacağından dolayı bunu kendime getirdim. Kendime de çay getirdim. Bu olmuş hemen.
Ödül ne?
Sırf şeker olmuş. İlk kimden başlayalım? Şöyle bir dakika, bir dakika durun. Siz dur.
O sen değil.
Ya bir dakika bak hele. Bu benim değilmiş evet. Bu benim. Evet, bu benimmiş. Mehmet'e şöyle çok güzel bir şapka getirdim. İstiyorsan tabii.
Çok bakayım.
Evet.
Bana?
Sana da sadece. Kendime de şapka getirdim arkadaşlar bu arada. Kendime de şapka getirdim. Şimdi bu büyük terliği giyer misin? Sen de ya gerçi getirecek başka bir şey bulamadım.
Ödül bu şimdi.
Ben ödül şeydi.
Ben şaka yaptım.
Ödül benim. Ödül benim.
Benim dişim ağrımıyor.
Ağrımıyor mu?
Şaka yaptım.
Mama senin dişin ağrıyor muydu?
Şeker ağrıyor.
O zaman Sare yesin mi? Bir şey olmaz. Evet, Sare'ye de tane.
Ama ben emlerim, ısırmam.
Tamam, olur. Terlik de sana getirdim bir tane.
Bu acı mı?
Bu terliği de mecbur kendime getirdim ya. Ne? Sen bu kadar. Sana şapka getirdim. Sare'ye de terlik getirdim. Zaten terliği büyük, şekeri de emiyor zaten. Sana Videomuza arkadaşlar yeni bir insan katılıyor.
Bu karpuzlu gibi.
Ayıcık katılıyor arkadaşlar. Videomuza şimdi önemli bir turdayız. Neden?
Neden?
Birbirimizi dışarı çıkartmak için her şeyi yapacağımız turlar geçmeden önce bir turumuz kaldı. Bu tur bittikten sonra ne olacak? Artık savaş başlayacak. Son turumuzda ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Birbirimize
Ne yapacağız?
Bilmeceler yapacağız. Bilmece.
Tamam.
Veya espriler, bir şeyler sorarız mesela. Örnek veriyorum. Sen şu çeteyi tanıyor musun? Hangi çeteyi? Peçeteyi. Bunun gibi şakalar ya da bilmece de sorabiliriz.
Ben bilmece sorabilirim.
Mesela Ben ya,
Ben bir tane bilmece biliyorum ama.
İzleyince göreceksiniz.
Ben iki tane bilmece biliyorum.
Tamam, birisini söyle mesela. Söyle.
Eve gel. Dur. Pazara gittim 1000 tane, eve gittim 1000 tane.
Nar. Bunu bilmeyecek bir şey yoktu. Zaten seninki bilmece. Arkadaşlar.
Ben bir tane daha var benimki.
Yok, bir tane söyleyecek. Sare'nin bu şeyine kaç puan veriyorsun? Bu bilmecesine 5 üzerinden veriyoruz. 5 üzerinden kaç veriyorsun?
3.
3. Ben de çok klasik olduğu için ben Ben de 2 veriyorum.
Hadi Sare, bitiyor.
Evet, ben de çok klasik olduğu için 2 puan veriyorum. Muhammed, sen de sor.
Ayrı mı?
Tamam, ilk ben sormak istiyorum aslında.
Yapmayın bak.
Muhammed, ilk ben sormak istiyorum. Kabul ediyor musun? Ha? İlk ben sormak istiyorum. Bakın. Patlıcan balon ne demiş biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz?
Ben biliyorum.
Patlıcan balona bir gün sen de patlarsın demiş. Ha ha ha. Kaç veriyorsunuz bunu?
Ben ona 2.
5 üzerinden 2, sen? 5 üzerinden. Sare toplam bu arada 3. 3, 2 daha 5. Sare'ye de ben 2 vermiştim, sen 3, 5. 5'e 5, evet. Sor. Sen de şeyini sor. Şöyle. Söyle.
Şey. Biz dağda atlamış ama neden ölmüş?
Birisi dağdan atlamış, neden ölmemiş? Neden ölmemiş?
Çünkü adı yaşamış.
Ben buna 3 veriyorum, sen?
Ben 1.
Ve sen 4 yapmış oldun bu turu. Biz ikimiz kazanmış olduk. Ve şimdi
Ben de sen mi?
He?
Ben de sen mi?
Evet. Şimdi bu turumuzda bir veda turu olacak. Birisi elenecek bu turda. Peki elememiz için ne yapacağız? Tabii ki de Taş kağıt makas yapacağız.
İçeceğiz.
Şu an her birimiz 10 saniye boyunca tek ayak üstünde durmaya çalışacağız. Buradan elenen olmazsa taş kağıt makas yapacağız. Orada birisi elenecek.
Ben şeker yemeyeceğim.
Şu an ne bileyim, sıcaklıktan olur, çıkmak isteyip bir işi olduğundan olur. Çıkmak isteyen var mı? Sen? Ben de yok. Evet. 10 saniye boyunca tek ayak üstünde duracağız. Duramayan kaybetmiş olacak. Evet. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet ve elen olmadı. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz.
Allah.
Elenme turu, hadi bakalım. İlk iki yapan kazanacak. Hadi. İlk ben Mehmet'le yapacağım. Bekle sen. İlk ben kağıt, makas.
Taş,
Mehmet beni sardı. Mehmet bir, sen Mehmet'le yapıyorsun.
Taş, kağıt, makas.
Bir, bir. Tamam, şimdi ben seninle yapacağım.
Taş, kağıt, makas.
Sare beni yendi ve Sare iki yapmış oldu. Sare'nin istediği bir kişi Veda etmiş olacak. İlk kendi sözlerini söyle Sare'ye seni eğlendirmemesi için. Ben sadece diyorum ki beni eğlendirme. Çok büyük bir rekabet yapalım. Yani beni eğlendirirsen sen bilirsin. İkiniz finale kalırsınız, siz bilirsiniz. Evet, sen de söyle Sare'ye kendini elememesi için.
Ya Annesi söyleyeceğim.
Anne gözükmüyor zaten. Ha, sen Sare'yi elenmemek için bir şey söyle, sonra Sare kimin elendiğini söyleyecek. Söyle.
Sen de küserim.
Öyle bir şey yok ama. Küsmek küsmek yok.
Ama
Sen ya küsmek olursa tabii. Diskalifiye olursun. <laughs> Olmaz.
Bak elenim.
Niye ben
Elenmek istiyorsan buyur çık.
Ben
Elen bana ne?
Tamam, evet arkadaşlar, Sare kimi eğlendirmek istiyorsun?
Seni.
Niye mi şart?
Ve bu yarışmaya ilk veda eden isim ben olmuş oluyorum. Muhammed ve Sare finalde taş kağıt makas yapacaklar. O kadar da hediyelere getirmiştim sizlere. Aralarında taş kağıt makas yapacaklar. 3 yapan bugünün şampiyonu ve kazanan olmuş olacak. Çıkmak isteyen var mı?
Yok.
Evet. Ve ben şimdi çıkmayacağım. Burada devam edeceğim. Sonra. Geç abi. Ben şimdi burada devam edeceğim. Çay içiyorlar. Mehmet de arkada çay içiyor. Ben burada devam edeceğim. Yani duracağım. Ben eğlendim şu an, siz ikiniz. Hadi. Taş kağıt makas yapacaksınız. Son bir taş kağıt makas.
Ben.
Ay son iki tane. İki yapan kazanacak. Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
İkisi de aynı.
Taş kağıt makas.
Aa, Sare bir. Hadi ya, devam ediyoruz. İki yapan kazanacak.
Taş kağıt makas. Taş.
Dur.
Ya.
1-1. Şu an son oyun. Kazanan bugünün şampiyonu seçilmiş olacak. Buyurunuz.
Taş kağıt makas.
Sare bugünün şampiyonu olmuş oluyor. Çekil Ahmet. Şunu dökeyim şuraya. Sare kupanı al. Kupanı böyle kaldır, şöyle kaldır kupanı. Hadi. Gel yere. Hayır. İkinci olana ne veriyoruz? İkinci olana şunu veriyoruz. Sen Hayır.
Ama
İkinci olana şunu veriyoruz. İkinci olana şunu veriyoruz. Ay, üçüncü olana da şunu veriyoruz. Herkes kendi kupasını kalsın. İlk dizlik sadece geç oraya. Sen şampiyon olduğun için şuraya. Tamam, orada duracaksın. Muhammed sen şuraya gel ikinci olduğun için. Ben üçüncü. Tamam. Gelin şuraya gelin. Şuraya kameraya gelin.
Ayağım.
Hadi. Üçüncülük kupası kalktı. Bir dur şimdi ikincilik kupası hemen kaldır. Ya kaldır zaten, oyun bitti hadi. Ya gel. Heh. Kaldırdı. Şimdi hepimiz bir çıkalım. Sare.
Nereye gidiyorsun?
Eğlendiğim için çok üzüldüm. Mami sen eğlendiğin için üzüldüm.
Evet. Sare, şimdi biz çıkıyoruz. Sen kupanı kaldırıp şampiyon olmanla ilgili sözler söyleyip bay bay diyeceksin. Sonra da şu ortadaki düğmeye basacaksın, video bitecek. Unutma ha, yanlış bir yere basma yanlışlıkla. Şimdi biz çıkıyoruz Muhammed odadan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Döner yiyeceğim.
Ya Muhammed çıkacak, Sare konuşmasını yapacak, geri gelecek. Gel. Tamam Sare. Videonu bitirip gel. Şampiyon konuş. Kupayı kaldır. Şampiyonluk konuşmasını yap. Videoya basıp bitir. Bay bay.
Bay bay.